Ho, ho, ho! Have you been good this year? From December 24th to January 8th on SkinClub, there are gifts in the Advent calendar waiting for you. Visit the website via your Steam account and open the calendar boxes. A new prize every day. Wow, it's a New Year's miracle from SkinClub. Don't forget to pick up your gift box right now. Ho, ho, ho!
Herkese ElectroTV'nin yeni bir SkinClub videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte SkinClub sitesindeyiz. Bu sefer bakiyemiz yok. Farklı bir konsept yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle siteye açıklamadaki linkten gelirseniz benim promosyon kodumdan %10 depozit bonusu kazanacaksınız. Yani 100 dolarlık bir yatırım 110 dolar, 10 dolarlık bir yatırım da 11 dolar olarak geçecek arkadaşlar. Çekilişlerimize de bakabilirsiniz. Hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar bu arada sitede çok güzel bir etkinlik var. Bu yeni yıl eventi. Bunu da göstereyim. Açıklamaya koyacağım. Açıklamadaki linkten geldiniz yine. Bu kalendarlı bir link. Link bu arkadaşlar. Burada Partici Pant diye bir yazı var. Buna basıyorsunuz. Steam'inize giriş yapıyorsunuz. Ve buradaki ödülleri açıyorsunuz arkadaşlar. Size 2 dolar veya 10 dolar arasında bir item veya promo kod veriyor işte %10, %20, %30 neyse %24'e kadar promo kod verebiliyor yani arkadaşlar. Buna bakabilirsiniz. Birkaç kere 10 dolar falan geldiğinde şahit oldum arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Ocağın 8'ine kadar devam edecek zaten. Buna bakmayı unutmayın. Biz hemen videomuza, konseptimize geçelim arkadaşlar. Şuradan büyüttüm ekranımı da. Burada 4 dolarımız var ama burada 8000 puanımız var arkadaşlar. Buna gerçekten iyi şeyler alabiliriz. Mesela şu Attack on the Titan'dan alayım mı diye düşünüyorum. Alayım, bir 3 tane alayım. Onlar dursun. Ve burada 20 dolarlık bakiyeden alacağım arkadaşlar biraz. Şöyle 200 dolara yakın alalım. Başka da bir şeye gerek yok. Ve 3 tane de Attack on the Titan case'imiz var. Bu kasadan M4 vurmuştuk diye hatırlıyorum. Şu Blue Phosphor. Hadi oğlum. Kötü dropladı bence. Aynen bayağı kötü. Neyse bunlar durabilir arkadaşlar. Biz 240 dolar bir battle yapalım. Ve bu videoda bir değişiklik olsun diye şey yapacağım arkadaşlar. Bu ne deniyordu buna? Sticker kapsüllerinden açacağım işte arkadaşlar. Bu kapsüller çok hoşuma gitti benim. Video dışında birkaç kere açtım. Gerçekten iyi arkadaşlar. Şundan mesela 1600'lük item var. Onu verebiliyor. 2 ve 2 CT olarak go'ladım. Gelmezse zaten yapacak bir şey yok. Botları da go'ladım arkadaşlar. Bunda 1600'lük item var dediğim gibi.
240 dolar verdik. Ortalama droplar atıyor. Hoş değil bunlar. 5'lik. Pahalı sandım, korktum. 14 tane kasa dönecek. Kötü değil. 138 dolarlık Titan. 2015 değil de 2014 olsaydı görürdüm. Çok para ederdi arkadaşlar. Club 9 güzel. Profit'e geçebilecek miyiz acaba? 42'lik helal oğlum. Bizim bot iyi çekiyor maşallah. 1600'lüğü çekmeyin de. Ne çekerseniz çekin. 10'luk kasada geçtik. Ortalama dropları. 10'luk kasanın atabileceği droplar. Club 9. Normal. At bir yüzlük item. 11, 9. Güzel. Fena değil de. Bence çok bir şey vermedi arkadaşlar ya. Ama yine de kötü de değil. 200, 240 vermiştik hocam. Neyse bir upgrade'e gidelim hepsine. Şuradan upgrade. Ha, bunun level mantığını da göstereyim arkadaşlar bu arada. Bakiye yatırdığınız zaman işte biraz oynadığınız zaman level kazanıyorsunuz. Buradan 60'a kadar açayım, ne çıkacak? 3 cent çıktı genelde. Bundan da 3 cent verdi. XP alıyorsunuz işte arkadaşlar sitede oynadıkça. Sonra bakıyorsunuz. 50'ye kadar hiçbir şey vermedi. 50'de de 4 cent verdi. 60'ta da 60'ı izleyelim ya. Hop 3 dolar. 1.72'ymiş. İyi, sıkıntı değil. Buradan Battle'ı geçtik. Missions'a geldik. Missions'ı da burada görevler var arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz bu arada. Şimdi biz upgrade yapacağız. Bizim olayımız upgrade. Max kaç tane seçebiliyorum? Hepsini seçebiliyor muyum? Tek seferde bir upgrade, sonra bir upgrade daha mı peki? 241 dolarımız varmış totalde. 290'lık şu bayonet hiç sıkıntısız alacağımızı düşünüyorum. Gitme, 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 gitme. Oğlum bedavadan katlamıştık. Neyse arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Aslında katlamıştık diyebilir miyim? Diyemem çünkü 240 oradan aldık. 90 da oradan. Aslında yine zarardaydık arkadaşlar. Neyse, çok bir önemi yok. Önemli olan siteyi size tanıtmaktı zaten arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bu Christmas yani yeni yıl eventine de bakmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamadaki linkten giderseniz size de %10 depozit bonusu verecek. 100 dolarlık bir yatırımda 110 dolar olarak geçecek. O zaman sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.